Benim kaderim bu.
Dilini A yap, E çıkar. İçini abi. Bu videoda Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi'nin çocuk polikliniğinin duvarlarını boyadık. Ayrıca yolculuğumuzdan konaklamamıza kadar her şeyi organize eden ve bize bu imkanı sağlayan Gülmek İyileştirir Derneği'ne çok teşekkür eder ve iyi seyirler dileriz. Birazdan yanındayım. Selamünaleyküm abi. Abi duvar resmi için gelmiştim. Şu an geldim, güvenlikte.
Nereden geldiniz?
Konya'dan geldik. Abi, hastanede sen odayı boyayacağız. O süreçte de bu konteynerlarda kalacağız.
Biraz önce bu misafir bir öğrenci gelmiş. Boya işlerine gelmişler bunlar.
Aynen abi. Sigara kullanıyor musun abi?
Allah, kullanmaz mıyız?
<laughs>
Antidepresan olarak kullanıyor.
Senin arkadaş mı burada şimdi?
Aynen abi, kuzen burada.
Ona da söyledik klimasını aç diye. Çok sıcaktı çünkü senin kalacağın yer.
Ayrı ayrı mı kalacağız?
Nasıl istersen.
Ben Konya'dan geldim.
O arkadaş.
O Kocaeli'nden. Buradan gelmek şeyinde kaldı.
Beğendin mi?
Abi burada yakında yemek yiyeceğimiz neresi var?
Deyin. Ben size yolu da göstereyim.
Hadi görüşürüz.
Hadi var mı bir şey? Bak buz gibi oluksun yine. Gezi yok gel. Metin abi kahve yapıcı mı? Sen tavuk dürüm yer misin?
Yeriz abi, hiç fark etmez.
Şimdi ben size bir yer göstereceğim.
Arabada sigara içiliyor mu abi?
Yok, bunda içmiyor. Benim aracım olsa içirirdim de kurum aracı olunca içilmiyor. Bu arkadaşlar size sorarsa nereye geliyorsunuz? Benim ismimi söyleyin. İşte bu caddede ne isterseniz var. Mira Market, ortada Carrefour'un hepsi 12'ye kadar açık zaten. Ya bu açıksa isterseniz Antakya dönerini en güzel, en temiz yapan burası. Kapattınız mı?
Tamam.
Paket verebiliriz diyor.
Olur abi, hiç fark etmez.
Olur, tamam.
İyi geceler abi.
Afiyet olsun.
Ay, ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Eyvallah eyvallah.
Ya da girmeyelim istersen. Tüm batacak ama. Bu neymiş lan?
Hastaneden alalım bir. Acı olmasın.
Ya şunu al ya bunu. Gel bebek. Gel gülük. Dayı beğenmedin mi? Hızlı gidelim ya, benim altıma işeyeceğim. Ya şunu niye yaparsın ki?
Çocuktur.
Çocuk evde kendi kapısını kırıyor mu? Vay, senin oğlun ne iyi lan.
Oh.
Sen duş mu aldın?
Yo, ıslak da oralar ya. Anlamalar antrenörü şu ya.
O ne lan? Bok mok değil değil mi?
Bob Marley mi?
Bok bok. Dayım ben gidiyorum, iyi geceler. Anahtarım nerede benim?
Senin anahtarın sende olsun yani.
Cebimde.
İçeriden
Bundan sonra her an kayıtta küfür ettiğini görürsem teyzem atarım.
Ekranlardan korksaydık telefon taşımazdık.
Açsana kapıyı. Duş aldın mı?
Allah.
Giyindin, yattın, uyudun.
Hı.
Hadi gidelim ya. Şuralarda yanmıştım.
Oralarda mı ya?
Evet, karşıdaki ormanlar.
Dört yol yanıyor muhabbeti vardı işte.
Sabah da bir ayrı bir değişik ortam.
Kanka açık değil ki kanka.
Ne yapacağız?
Gidelim bakalım ya, Ayşe Hanım bizi şey yapar, yönlendirir.
Alan bu. Gel gidelim. Yemek ye.
Senin böyle resmin yok lan.
Ne demek yok ya?
Yok.
Ne, tablom mu?
Evet, ben sen resim yapmayı unutmuşsun.
Farklı işlere yoğunlaştım, video editlemek gibi. Bak şu an. Çek.
Senin işin video editlemek mi?
Bundan sonra böyle çok zevk alıyorum.
Merhaba, kolay gelsin.
Intro önceden söyledin miydi şeye?
Ya bahsettiydim herhalde şey konuşulurken, önceki planımız konuşulurken şey demiştim. O olmadığı, onun olmayacağını öğrendiğimiz zaman intronun olacağına koyayım. Ne uzattım ya. Intro olacak herhalde dedim. O kadar.
Sıcak ama burası sanki.
Evet.
Şöyle açsak. Sanki soğuk hava geliyor. Ha, sürekli açık kalırsa burası soğur bence. Yoksa sıcak yani.
Kaç metreküp oğlum burada, farkında mısın?
Niye açtım bunu?
Açtım. Açtım.
Ben şu an Reels izliyorum. Bunu mu izleteyim?
Evet. Yapmadığın iş gözüksün. İş var. Bak iş var. Adam abi. Ya.
Oğlum şu kapıyı kapatma ya. Sıcak oluyor. Ne yapacağız?
Burada kapanmış.
Oo, buralar kapanıp kilitleniyor. Biz burada içeride kalırız bak.
<laughs> Ya yok tanrım.
Oğlum kilitleniyor direkt.
50 milyon tane kişinin numarası var.
Diyelim ki ulaşamadık. Açmadılar.
Ben atlar camdan giderim. Bana ne, sen ne yapıyorsan yap. Ne var? Bir kumanyada ne olur?
Yani şunu anladım. Şey de, kuru ekmek koymak saçma oldu.
Kuru ekmek dediğin kardeşim, zeytinli peynir var. Bunlarla yiyeceksin işte bunu.
Abi peyniri koyan rakıyı da koyar.
<laughs> Rakıyı koyan kabuğunu da koyar. Dezenfektan mı?
Tabii ki de Mustafa abi. Ne veriyor bu bize? Sıcak su falan mı? Ha.
Aşağı mı yukarı mı?
Yukarı yukarı.
Emin misin? Oğlum aşağıda. Tamam, biz kaçak girdik buraya.
Önce sağlık.
Önce kumanya, ondan sonra motorda ABS. Senin için.
Öncelik mi? Önce sağlık, sonra devlet.
Neydi?
Araba. <laughs>
İyi, evli mutlu. Ama sigara düştü.
Aynen öyle.
Şuna bak, şuna bak. Çöplük içi ya.
Hemen götür al.
Oğlum her yerde kedi var lan, ne kadar çok kedi var. Çiçeklerin içindesin, elinde kumanyan. Hayat sana mı güzel? Manzarayı gör. Görünmüyordur muhtemelen de. Tam şu merdivenlerden çıkarken görüntü çok ilginç, garip hissettiriyor. Bir de orada çok kişi falan var ya, böyle mahalle hissiyatı veriyor. Odanın klimasını açıp yanına geleceğim. Özel bir işin var.
Ya ben Hatay çekeceksen.
Dur seninkini ayarlayalım gece.
Gece için mi?
Ha.
25 yumuşak. 25.
<laughs> 23 olmaz mı?
<laughs> Olmaz ya, 25'e getir.
O oturuş ne lan?
Bilmiyorum ya. Ama tabii.
Abi dedi yapılısın, fizik de var dedi, büyüksün dedi. Sen de gömlek giyersin. <laughs> Bel kemeri alalım diyor.
Gene 350'ymiş. Yok, Türkiye'de satılmıyormuş da ya.
Allah Allah.
Ne oldu birader, uyuyor musun?
Yo.
Emin misin?
Uyudum da uyandım yani.
Uyuyor muydun?
Hayır.
Emin misin?
Evet oğlum, kamerayla nasıl uyuyayım?
Bence uyuyabilirsin.
Yok, uyumadım.
Arıyorum, niye açmıyor?
Ha, yeni aradıysan duymamış, telefon sessizdi.
Ha, uyuyor yani.
Su aldım da nereye gidiyorsun?
İşte.
Hı.
<laughs> Sen hala açsın herhalde. <laughs> Mickey Mouse'un anasını satayım ya, değil mi? <laughs>
Ne yapayım?
Onun annesi mi anne?
Ha, bunun aynısını buraya yapacağım.
Ya dinlediğimiz şarkıya bak ya. Eskiden kalan büyük yok mu abi?
Oo. Şimdi bununla işeyim mi ben? Görür mü beni?
Görmez.
Görmez mi?
Dur.
Ne bileyim, bu ne?
Şiş.
Değildir ya. Merhabalar. Merhaba, kolay gelsin. Teşekkürler. Teşekkürler.
Kapıyı mı?
Ha? Yok, ben dışarıya gidip geldim.
Merhaba.
Merhaba.
Bunu turuncuya mı boyayacaksınız? Turuncuyu ben boyayabilir miyim? Sen karıştırmıyorsun niye? Ama sen mi karıştırıyorsun? Kırmızı rengi var değil mi? O boyayabiliyor musun? Bu duvarları boyamayacaksınız değil mi? Ama şimdi boyayacağım mı? Boyayacağım mı? Ben boyadığım zaman kim karıştıracak? Kim karıştıracak o zaman? Sen buraya mı boyayacaksın? Bunu mu çiziyorsun? Yani üçgen şeklinde olsun diye öyle koymuşsunuz değil mi? Görevliler mi izin verdi yapmanıza? Burası ne olacak mı? Etkinlikte mi yapılacak? Şöyle mi?
Ha, bu şimdiden yukarıya çıkmadan şurayı şöyle.
Değil mi?
Hı. Gel.
Basit. Ya.
Al şimdi. Şuraya bak gel. Şuraya yap. Burayı şöyle şöyle.
Şöyle mi?
Hı hı.
Sen nerelisin?
Ben büyüyünce ressam olacağım.
Büyüyünce ressam olacak.
Ben de ressam olacağım. Arkadaşım bana tavşan yaptı. Onun şeklini çizmeye çalışacağım. Bir gün eve gidince.
Burası gökyüzü olacak mı?
Nasıl?
Burası gökyüzü olacak.
Ben su içip geliyorum. Sen devam yap.
Senin ismin ne? Tanışmadık seninle.
Hadi gel.
Ben de Murat. Memnun oldum.
Senin adın?
Hı?
Senin adın ne?
Benim adım Mustafa.
Babanın adı Mesut. Geldim. Şöyle. Evet. Şurası sıcacık.
Sen sigara içiyor musun? Sen de sigara gibi tutuyorsun şu an.
Sen nasılsın? Hepsi sen tuttun.
Ama bak, ama bak insanlar rahatsız olur.
Duvarla
Bağırma böyle.
Aa.
Güzel.
Şimdi.
Benim de herhalde dikkat dağınıklığım var. Ne diyorsun?
Biraz kalsın.
Yap yap yap. Çok sıcaklıyormuş o.
Kendine de geliyor.
Sana da mı geliyor?
Senin adın ne?
Allah Allah.
Birazdan ben boya yaparken sen bana yaparsın.
<laughs>
Birazdan sen bu arada ben sana da yapacağım.
Evet.
Oo.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Sana bir vuracağım.
Ya niye vuracağım bana? Aa işte getirme, peşine getir. Peşine getir, peşine getir.
Ne ki?
Ya bura battı işte.
Bunu anca boyar. Ben de senin gel göstereyim mi?
Gösterme.
Biraz aşağıya.
Oo, kendimi çekiyorum. Nasıl? Ayakta uyuyacaksın oğlum. Menüde ne var biliyor musun? Lahmacun var, gel. Kumanya. Meow. Meow. Arkadaşlar. Ne diye hitap edeceğiz insanlara? Arkadaşlar çok şey yani. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Dostlar. Bak dostlar daha samimi.
ben dost kelimesine alerjim.
Ya dostum.
Hele dostuma var ya.
Sıkıntıdasın o zaman sen. Ben hep dostum diyorum sana.
Dostum kelimesi bile mükemmel değil. Hele vurgulamasını doğru yapmazsa.
Bugünlük bu kadar. Gün bir. Yok, bebek konuşuluyor. Yengesinin bebeği doğacak ya. Bebek Nazlı çıktı diyor. Ya bu akşam gece doğacak diyor ya da yarın sabaha doğacak diyor.
Rezervasyon mu vermiş bebek?
Ne bileyim.
Olamaz kardeşim bu. Her şey mümkün.
Öyle. Helal oluyor.
Ya neymiş ya?
Helal.
Duyuyor musun oğlum bu klavyenin seslerini?
Of.
Çok iyi lan.
Bitti.
Geldi geldi.
Bitti maç bitti.
Yakaladık, bu iş sanki burada bitti.
Bak şimdi başka bir dünyaya açılacak.
Tamam.
Hadi iyi gecelerdeyim.
Sende sıcak su var mı?
Kimde?
Sende.
<laughs> Evet.
Abi benim sıcak suyum yok. Takılı olmadığı için mi acaba?
Hiç mi yoktu senin?
Yok, hiç yoktu. Geçen de yok.
Bunu takmayı denemedin mi?
Ya denedim de şu duşumun yarısında denedim. O da bir şey fark etmez. Sonra geri çıkardım.
Ha, çalışıyor bak şu an.
Kapımı alacaktım ben ya dayı. Kapımı almadım.
Ne yapın?
Bekle alabileceğim.
Al, al gel. Yavaş yavaş gidiyorum. Şeye bakacaktım, filme bakacaktım nasıl bir şey olduğunu.
Sonra bir anda izledim.
Bir baktım varmış, ben izledim.
Ne Allah aşkına ya.
Vücut.
Göz kapaklarınızı kaldırabilir. Aynı zamanda kaşları da biraz.
Okey mi?
Ortam tam akıl hastanesi gibi değil mi? Boya vermişler iki tane deliye. Sen yukarıya baksana.
Olmaz.
<laughs> Elim acıdı işte. Niye deli hastası gibi oturuyorsun oğlum? Gel hadi gidelim bari, ne diyeyim. Bunu mu bekliyordun? Bırak. Gün 2 ve final look.
Yeni mekan. Dolap çıkacak mı ki?
Kalsın. Şöyle de oha, şunun bile var. Oğlum bir şey düştü ya. Bir şeyini düşürdüm ya. Ayçiçeklerini çizip bitirsek, tavukları mavukları çizmesek, tavuklu kısmı da şuraya yaparız.
O zaman buradan itibaren sen buraya farklı bir şey çizeceksin.
Çiçeklerini şuraya. Ya bura şey olacak. Tavuklar burada olmayacak.
Dikkatimi çeken bir şey. Önce bir karıştırayım da. Sakın kusma. Dilini A yap, E çıkar.
Oğlum ben direkt kusarım ya.
Ya sen rahat ol ben.
Ben sana yapayım.
Sakin ol. Dilini çıkar.
Allah'tan kahve istedim, tatlısını bile getirdim. <laughs> Ya bak telefonu ne kadar sallıyorum. Görüyor musun?
Ver ver. <laughs> Bak gördün. Oğlum oldu sonunda ya.
Görsün dayı. Adamın rahatla abi bak ya.
Benim orada duş al. Senin bu niye böyle çok kirlenmiş?
Yıkadım ben bunu.
Evsiz gibisin.
Dostum ne?
Neler oluyor?
Tatlı oldu.
Oraya mı sokacaksın?
İyi yaş.
Ya niye götürdün çocuğu ya?
Ekin Soyak. Ne diyelim? Merhabalar Ekin abi.
Ekin abim Ekin Bey de var.
Şu an Hatay MKÜ
Eğitim ve Araştırma Hastanesi falan.
Hatay Eğitim Üniversitesi Çocuk duvarlar resim yaparız. Vaktin varsa ziyaret etmeni çok isteriz. Sen de şöyle fotoğraf atayım. Olumsuz haber. Bugün hiçbir şey çekmedik ha. Gimbal gibisin aynı.
Eyvallah. Kaç gün oldu? Bir hafta. İç içe.
Bu arada ben koridoru hiç çekmedim, haberin olsun. Şu an sadece böyle son halini bir çekiyorum.
Neyse, açık kalsın.
<laughs> Kim sana ne soruyor?
Şimdi bana soruyorlar neden çok çalışıyorsun ki? Benim dinim çalışmak. Her gün de duvar boyuyor. <laughs> Açık ya.
Bura neymiş?
Toplantı odası.
Sağlam oldu abi.
Hı?
Sağlam oldu. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Arayacağım seni o şey için. Dur önce manitayla arayı düzeltek. Darısı
Belki aracı olur ya düzeltmeye.
öyle bir şey değil. Bir kıskançlık krizi var.
He.
Anlatamam.
Hı.
Olmuş olmuş. Sağlam olmuş. Güzel olmuş. Elinize sağlık. Evet. Yani sen hangi bölümsün?
Nasıl yani?
<laughs> Okul.
Resim.
Resim. Sen ha resim çiziyordun. <laughs> Sen bıraktın zaten okulu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sen saldın.
Sırt çantaları kucağımıza da alırız, oraya da alırız, buraya da alırız. Hoşça kal Förp. Ay be.
Nollandı. Burası nollandı. Bir imza atsak iyiydi be. En azından koridora atmak isterim ben.
At istiyorsan.
Senin yazı şeyin, tipografin daha iyi.
Tekrar söyle.
Tipografin daha iyi senin, yazı sanatın daha iyi.
Bir daha söyle.
Yazı sanatın daha iyi.
Damien gör. <laughs> Yazı sanatın daha iyi. Yazı sanatı. Kapatıyorum ışığını ve görüşürüz yarın. Yarın.
Görüşürüz klima.
Şurada senin boyadığın şey var ya.
Aa, onun oraya.
Yeşil şuraya.
Getir yazalım. Nasıl yazacağız? Örnek var mı?
Yok, kendi daktilo stili. Al kalemle taslağını atmak istersen.
Onu nasıl ekleyeyim? Sadece şu çizgi.
Heh, aynen çizgisi. Şu full siyah değil mi?
Hı hı. Severek ayrıldım. Ona yanıyorum. 22-20 6 Ağustos Çarşamba. Hatay yolculuğu sona erdi. Oğlum bu ağaca çarpan oluyordur ya.
Murat ben.
Mustafa.